Şimdi videomuzu izlemeye başladığınızda elinizdeki telefonunuzun, bilgisayarınızın, tabletinizin yaşam kalitenize ne kadar etki ettiğini fark edeceksiniz. Peki kullandığınız bu cihazları gece kullanma durumunuz, ona bakarken uyuyakalmanız sizi ne kadar etkiliyor dersiniz? Şimdi bu etkilere beraberce bir göz atmaya çalışalım ve neler yapabileceğimizi bir değerlendirelim. Günümüzün büyük bir bölümünü geçirdiğimiz bu cihazlar elbette yatağımıza da girmeye başladı. Gün boyunca kimlerin neler yaptığına bakmak, ne kadar beğeni aldığımızı gözlemlemek için en uygun zaman yatağımıza girdiğimiz ve uyumadan önceki zaman dilimi elbette. Bu durum uyku kalitemizi mutlak surette etkileyecektir. Uyumadan önce kullandığınız telefonunuzdan gözünüze bir mavi ışık gelecektir. Bu durum uykuya geçme durumunda beyinde oluşan melatonin hormonunuzun salgılanmamasına yol açacak ve uykuya dalamamanıza sebep olacaktır. Telefonunuzun yaymış olduğu bu ışık uyku saatinizin ertelenmesine ve ihtiyaç duyulan uyku saatinizin ertelenmesine yol açacaktır. Bu durumu sürekli tekrarlamanız yeterince uykunuzu alamamanıza yol açmış olacaktır. Düzenli uyku saatiniz melatoninin düzenli salgılanmasını sağlarken vücudunuzun biyolojik saatini koruyarak ritmini de ayarlamasını sağlıyor. Güçlü melatonin salgılanma durumu kansere karşı da koruyuculuk sağlayacaktır. Aslında böyle bir durum bile sizin için etkileyici olsa gerek. Sağlayacağınız düzenli uyku hali aktif olan nöronlarınızın dinlenmeye geçmesini sağlayacak ve gün içinde beyinde oluşan nörotoksinlerin de temizlenmesini sağlayacaktır. Yeterince uykunuzu almama durumunda odaklanma ve hafıza sorunları yaşamanıza yol açarken insülin seviyenizin de düzensizleşmesine yol açacaktır. Uyku düzeninizi bozmanız, biyolojik ritminizi bozarken ertesi günkü veriminizi de düşürmenize yol açacaktır. Bu saymış olduğum etkiler sizin telefonunuzu almamanız gereken nedenler olduğunu düşünüyorum. Kaliteli bir uyku için uyku öncesi süreci nasıl sağlayacağız? Birincisi, uykuya hazırlık süreciniz olacak. Yatmaya yakın oturmuş olduğunuz odadaki ışıkları ve diğer uyaranları azaltın. İkincisi, yatağınıza mutlaka uykunuz geldiğinde uzanın. Üçüncüsü, odanızda tamamen karanlık bir ortam oluşturmaya çalışın. Dördüncüsü, uyku dışında kesinlikle yatağınızı kullanmamaya çalışın. Telefonunuzla oynamamalı ve film izleme davranışından kaçınmalısınız.
Beşincisi, alarmınızı kurarak her sabah aynı saatte uyanmaya çalışın. Sabahları aynı saatte kalkma durumunuz biyolojik saatinizi etkileyecektir. İşte bu uyku sürecinin düzenlenmesi sağlığınız ve verimli olması için önemli bir durumdur. Kesinlikle bu süreci asla ama asla hafife almayınız. Çok teşekkür ediyorum.